Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere Erzurum Tortum Şelalesi civarını çekiyorum. Şelale yaklaşık 45 metre yükseklikten akmakta. Videodan insanları böyle kıyaslayacak olur iseniz büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Burada belediye resim çekilecek yerleri düzenlemiş, gerekli düzenlemeleri yapmış. Erzurum Belediyesi'ne desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Türkiye'mizin doğal güzelliklerinden biri olan bu bölgeyi sizler de ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Videoya ne kadar yansıtamasak da bu bölge gerçekten çok güzel. Size çevresini şöyle bir çekeyim. Farklı açılarda çekmeye devam ediyorum. Güzel fotoğraflık açılar var. Evet. Gökkuşağı oluştu. Şu an şekilde biraz dikkatli baktığınızda gözükecektir. Gökkuşağı oluştu. Şelaleye biraz daha yaklaştık. Yukarıdan çektiğimde geniş, geniş olduğu anlaşılmıyor ama şu an burada çok geniş akmakta olduğu gözükmekte. Gördüğünüz gibi yine bir fotoğraf açılık bir yer. Farklı bir fotoğraf açısı daha. Evet, gökkuşağını daha net çekme fırsatı bulduk. Su burada üstümüze geliyor. Belki kameramız ıslandı. Evet, gördüğünüz gibi gökkuşağı oluştu. Kısa bir video çektim sizleri boğmamak adına. Çünkü bu şekildeki yerlere çok uzun videolar çektiğimizde faydalı olmuyor. Daha çok görsele, yani şelaleye odaklanarak videolar çekmeye çalıştım. Buraya gelecek kişiler için mutlaka faydası olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.